Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ruzi iki bin on dört. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar bu sefer tek başımayım ve arkadaşlar bugün K kiosk Kiosk diye adlı bir oyun oynayacağız. Ee, galiba tam yani anladığım kadarıyla sosisli ekmek satacağız ama öyle herhalde. Hadi o zaman başlayalım. Evet, ilk önce bir settings ayarlar bak abi. Türk iş. Tamam. Türkçe var. Hikaye modu. Şimdi başlıyoruz. Hiç bilmiyorum. Evet. Gün bir. Oo evet. Hmm, garip bir oyun ama kalite biraz. Telefon çalıyor. Oyunu hiç bilmiyorum arkadaşlar. Büyük ihtimal telefon bu. Merhaba. Hey evlat. Ben patronun Michael. Buradaki ilk gününde sana iyi şanslar demek istedim. Son çalışanımız uzun, çok uzun kalmadı ama umarım sen kalırsın. Son zamanlarda biraz tuhaf davranıyordu. Sonra da hiç kimse işe gelmedi. Ondan bir daha haber alamadım. Duvarlara bazı notlar bile, bile bırakmış. Onları görmezden gelebilirsin. Abi. Bak şu an bu patron bizi korkutmaya çalışıyor, ben size. Ben, ben, olayı ben çözdüm. Olayı çözdüm abi. Herhangi bir tarifle ilgili ya, yardıma ihtiyacın olursa masadaki tarif kitabından yardım alabilirsin. Ve herhangi bir malzemeye ihtiyacın olursa depoda her zaman daha fazlasını bulabilirsin. Saat on ikide kapatıyoruz. Kapıyı kilitlemeyi unutma. Tamam. Hamburger paketi falan. Okey. Müşteri geldi. Konuş. Selam. Seni buralarda hiç görmedim. Sen burada yeni olmalısın. Genelde geceleri buraya yalnız gelemem ama çok açım. Bir sade su- sosisli sandviç alabilir miyim?
Ciddi misin oğlum?
Sosisli sandviç. Şimdi kitap buradaymış. Bir bakalım. Hmm, sosisli sandviç. Sosisleri böyle yapıyor. Tamam. Hemen yapalım o zaman. Şimdi bir tane hemen sosisli ekmek şöyle alıp şuraya koyuyorum. İyi de sosis paketini nerede bulacağım? Ketçap mayonez. Peynir paketi. Marul, sos. Sos paketi. Ha, sos paketi. Koy ya, ya.
Ha tamam. Bıçağımı alabilir miyim? Sağ, sol tık herhalde. Evet tamam. Tamam. Sosis sandviçiniz hazır. Fırlat. E, eyle mi acaba? Fırlatsam? Sadece normal mi sandviç? İnşallah müşteri falan gitmiyordur ya. Tamam abi, sade dediğine göre direkt böyle fırlatacakmışız. Come on. What the... Sosisli sandviç demiyor mu bu? La ekmek pişti mi? Pişmiş sosis. Tamam. Teşekkür ederim. Çok lezzetli görünüyor. Demek ki böyleymiş. Üstü kalsın. Para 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 geldi para.
Allah Allah.
Müşteri gelmeden iki dakika ben birazcık ekmek al. Ay bir an geldi var ya. Bana bir hamburger ve sosisli sandviç ver. İkisini de sadece ketçaplı olsun. Acele et, gitmem gerekiyor. Acele et dedi. Acele et dedi. Öğreneceğiz abi, öğreneceğiz. Şunu da al. Teşekkürler dostum. Harikasın. Harika bir iş başardın. Bir saniye. Arkam bak, bir anda bana jumpscare atarsan var ya. Arkamdaki kim?
İşte şimdi sıçtınız.
Parayı vermedi lan. Çok güzel oldu.
Elini indir, hareket yapma.
Hamburgerle sosisli verenin ben ağzına s- Yağmurun kokusunu seviyorum. Tamam. Marul ve ketçaplı bir sosisli bir sandviç. Bir tane de soğuk soda lütfen. Tabii ki sosisli sandviç istemişti. Sodanı al şöyle. Sandviçini de al. Evet. Şunu hala yapamıyorum ki. Teşekkürler. Sana bir şey sorabilir miyim? Bak düzgün bir şey sor. Elbette. Burada yalnız çalışmaktan korkmuyor musun?
Hay anasını satayım ya.
Sana ne lan? Sana ne? En son burada çalışan... Ben dublajlıyım mı? Dublajlayacağım. En son burada çalışan adama ne olduğunu o duymadın mı? Ona ne oldu? Bilmiyor musun? Hayır. O benim arkadaşımdı ve işler iyiydi. Ama sonra bir gün Paranoyak oldu. Onu son gördüğümde gözlerinde gerçekten korkuyu görebiliyordum. Neyse. Gitmem lazım. Herkes de bir garip. Herkes de bir garip ya. Gelen var mı? Merhabalar. Çok yoruldum. Fabrik, fabrikadaki on iki saatlik vardiyayı yeni bitirdim. Tamam, bana ne yani. Şimdi evime, eşimin ve çocuklarımın yanına gidiyorum. İki hamburger ve iki sosisli sandviç alacağım lütfen. Abi bir de para falan vermeden şey yaparsanız ne dedim? İki hamburger. Of, işimiz çok zor. Oyunu öğrendik. Çok teşekkür ederim. Lezzetli görünüyor. Umarım beğenirler. Umarım. Umarım beğenirler. Şimdi biri hemen soslu falan şey ister. Geldim efendim. Ne haber, hayvanları sever misin? Severiz. Ben hayvanları her zaman ilginç bulmuşumdur. Köpek, köpekleri mi daha çok seversiniz, kedileri mi? Henüz evcil hayvanım yok. Ama küçük bir köpeğim olmasını çok isterdim. Neyse, bana iki hamburger ve iki bira ver. Bu kadar sosis getiriyoruz. Adam diyor ki bana hamburger. Benim köftem yoktu değil mi? Bu kadar köfteler nereye gidiyor? Seni pişirirken bir de neymiş? Okey, diğer hamburgerimiz de. Çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Vardiya bitti. Oğlum o kadar çalıştık, şimdi gün ikiye mi? Lan ne zaman bir şey olacak ya? Bir kere bir şey yaşadık. Tebrikler evlat, ilk günde gününde harika iş çıkardın. Ha, yarım saattir böyle. İnsanlar bu soğuk gecelerde sıcak bir şeyler is- istiyordu. Bu yüzden bir kahve makinesi aldım. Ayranlarını yaptım senin için. Merak etme. İyi şanslar evlat. yirmi altı dakika olmuş ya. Demek ki kahve de isteyecekler. Kahve makinesi nerede abi? Gelmiş, buradamış. Çok komik bir şaka duymak ister misin? Bir adam gülmüş, karısı da papatya.
Yeter lan yeter! Yeter!
Ben de sana bir espri yapayım. Bir adam donmuş, karısı da atlet.
Of, çıldıracağım ya.
Öyle kıvranıp kalırsın işte. Bana bir kahve getir. Ve ketçaplı bir soslu sandviç. Allah Allah ya. Kahveni hemen getireyim ben sana. Çalışıyor ki bu. Ha, şimdi bir de onu öğrenelim. Ee, kapak. Ya şu orada da vardı ne? Kahveniz hazır efendim. Soslu sandviç, yani sadece ketçap istiyorsun. Bizim burada bir tane. Yer hiçbir şey olmaz. Benim yerlerim çok temiz. Sadece bazı hayvanlar gelip buraya pişirelim. Ketçapım burada. Abi ketçap nerede? Nereye kayboluyor ya bu ketçap? Hemen bekle, geliyorum.
Teşekkürler. Buyurun. Arkadaşlar böyle devam etmesin artık istemiyorum. Bıktım, bu oyunu bitirmek istiyorum. Artık gel bir korkun. Bir, ya ne zaman diyecek? Biri dedi bak yalnız falan çalışmak istemiyor musun diye. Ha geldi o. Manyak gel selam. Balonlarla uğraşarak uzun bir gün geçirdim ve çok acıktım. Bir sosis sandviç bir kahve alabilir miyim lütfen?
Tabii canım.
Tabii ki sosisli sandviç hemen geliyor efendim. De yapayım efendim. Ay yandı ki sosis. Değil mi? Yanmamış. Arkadaşlar inşallah bir hikaye anlatır da artık şey yaparız ya. Allah kahveni. Al şu sosisini de teşekkürler. Buyurun. Allah'ım.
Of, çıldıracağım ya.
Yine elektrikler gitti. Arkamda bir şey yok. Tam da yerinde gitti ya. Eşim beni terk etti.
Aga be!
Acıyı dindirecek bir şeye ihtiyacım var. Bana dört tane bira ver. Soğuk olanlardan. Zaten bir tek soğuk var bira yani. Teşekkürler. Görüşürüz. Bir de bu havada soğuk soğuk içiyorsun ya. Bir bira dolduralım birazcık. Bir dakika. Kırıldı ya o da var ya. Vardiyayı bitirdik. Üçüncü güne geçtik, ben kafayı yiyeceğim. Geliyorum. Polis selam evlat. Burada eskiden çalışan adamın ortadan kaybolmasını araştırıyoruz. Onu tanıyor musun? Onun hakkında herhangi bir bilgin var mı? Tam olarak değil. Tamam. Şüpheli herhangi bir şeye karşı dikkatli ol. Bütün bu işler beni acıktırdı. Bir burger, bir salata ve iki kahve istiyorum. Abi yanlışlıkla fırlattım ya.
Of, çıldıracağım ya.
Tamam. Kaseyi aldık. Soğan yok. Sadece marul.
Domates. Bunu kesinlikle keseceğiz. Abi şu fırlatma işiyle var ya, koyma işini karıştırıyorum. Bekliyoruz arkadaşlar. Hala bir şey olmadı. Bir, abi sonunu çok merak ettim var ya.
Yok ya.
Al hadi git. Harika kokuyor evet ama benim de ellerim şu anda mahvoldu ya. Kendinize iyi bakın. İyi bakın ve güvenli kalın. Şu an her şey var ya mis gibi. Hemen giriyorum. Merhabalar. Bir arkadaşıma hayvan belgeseli izleyeceğiz. Gene mi bu abi? İzlerken yeriz yanında da bunlar. Ve iki salata ve iki soda lütfen. Kase de bitmiş.
Of, çıldıracağım ya.
Ve iki tane soda. Tut. Bak falsolu göndereceğim şimdi. Teşekkürler. Görüşürüz. Bana bir sosis sandviç ve soğuk bir bira ver. Lan yine mi sen? Geçen sefer parayı ödemeden kaçtın. Bunun bedelini ödeyeceksin.
Merhabalar.
Bir kahve, hamburger ve salata lütfen. Bütün gece ders çalışmam lazım. Tamam abi, dur ya, hamburger. Ya bıktım ya. Arada sırada küçük küçük jumpscare'lar yiyoruz o kadar.
Yok ya.
Oyunda yarım saat böyle kalacağız ya. Peynir istiyor mu? Peynir neyi beğenmiyorsun ki? Neyi beğenmiyorsun yani? Ne? Soğan istemedim. Abi neden yanlışlık yaptım ben ya? Peynir istedim. Ketçap ve hardal. Gene salata. Nerede bu kase? Abi kase yok ki kase ki. Burada oluyormuş kase. Marul, soğan, domates hepsi bir arada. Çok güzel. Çok. Oo, kahve istiyor bir de ya. Kahve bardağı, kahve bardağı, kahve.
Ne anlatıyor hoca ya?
Çok hızlısınız. Teşekkür ederim. Bir yer hakkında bazı tuhaf hikayeler duydum. Bu hikayeler doğru mu? Korkuyor musun? Artık bana jumpscare'ımı at da gideyim artık. Yeter ya.
Allah Allah.
Hangi hikayeler? Boş ver. Gitmem lazım. Geç oluyor. Üstü kalsın. Gün dört. Allah'ım. Yine aynı şekilde. Ne haber evlat? Biraz taze çiftlik yumurtası aldım. Artık yumurtamız ve sosisimiz de var. Tabaklarda servis edebilirsin. İyi şanslar.
O adam sadece alıyor. Biz böyle duruyoruz. Nerede şimdi yumurta? Yumurtalar nerede acaba? Hala burada olduğunu göremiyorum. İşini gerçekten seviyor olmalısın. Umarım iyi para kazanıyorsun. Çok para kazanıyorsun. Soda, hamburger ve salata alabilir miyim? Allah'ım bizim çektiğimiz bu çileler ne ya? Teşekkür ederim. Paranoyak mıyım bilmiyorum. Belki de çok fazla korku filmi izliyorumdur ama sanki birisi beni takip ediyormuş gibi bir his var içimde. Etrafta bir sürü tuhaf insan var. Dikkatli ol. He he tamam tamam okey okey. Evet arkadaşlar, az önceki müşterimi gönderdim.
Allah Allah.
Gelen giden var mı bakacağım. Niye çok güzel yürüyor bak. Güzel yürüyor. Gerçekçi ama kalite çok. Bu iş ger bu işi gerçekten seviyorum. Evet seviyorum. Herkesi güldürüyorum. Ama bazen nasıl birisi olduğunu unutuyorum. Bana bir hamburger, sosis, sandviç, salata ve bira ver. Belki bu beni neşelendirir.
Allah Allah.
Sosisde ne istiyorsun? Marul ve hardal, tamam. Arkadaşlar şu an sadece böyle yapıyorum var ya. Teşekkürler. Buyurun. O adam da hiçbir şey söylemeden gidiyor ya. Öylece bekliyorum. Hiç kimse gelmiyor.
Allah Allah.
O böyle devam edecek bu oyun ya. O zaman en iyi şakamı şimdi söylüyorum. Ah geldi ya. Adamın kafasına Buda heykeli düşmüş. Ne demiş? Başıma Buda mı gelecekti?
Of, çıldıracağım ya.
Sorun değil. Anlamıyorsun. Bana bir burger, krep ve sosisli sandviç ver. Alıştık artık ya bu kadar şey yani. Sizin mideniz nasıl büyüdü ben anlamıyorum ya. Çünkü hiçbir şey olmuyor yani. Timsahların dillerini dışarı çıkarmadığını biliyorsunuz. Ayrıca yemekleri de çiğnemezler. Bu yüzden sinirlen, sinir, sindirmelerine yardımcı olmak için taş yerler.
Konuş artık.
Yumurta, sosis, krep, salata ve bira var.
Of, çıldıracağım ya.
Ben ağlamak istiyorum ya. Mideniz yani krepler bir de oha. Salata da mı var ya? Marul ve domates. İyi, bunda az varmış. Teşekkürler, harika kokuyor. Buyurun. Bu oyun, bu oyun korkunç bir şey, bir oyun değil.
Merhaba. Allah'ım sonunda. Kork, korktuğunu hissedebiliyorum. Kimsin? Neden arıyorsun? Gözlerini açık uyuyor. Kalsın. Hadi. Şey, telefondaki adam gelir misin artık? Ne al yakala, ne yapıyorsan yap ama gel artık.
Allah Allah.
Hadi elektrikler falan kesilsin hadi abi. Eli, em, eminim parktaki cinayeti duymuşsunuzdur. Sıra dışı bir şey olmalı. Sadece parasını ödemeden kaçan bir adam vardı. Ertesi gün geri geldi. Parasını ödemediği sürece ona bir şey vermeyeceğimi söyledim. Sinirlendi ve gitti. Güneş gözlüğü vardı ve eski bir ceket görüyordu. Tamamdır, araştıracağım. Yumurta vardı, niye bu kadar uzakta? Dolap niye bu kadar uzakta? Yumurta. Hadi hadi hadi. Yanmış zaten. Ne bu, kahve mi istedi? İki tane kahve.
Selamun aleyküm, adım Azrail.
Aleyküm selam, ben de Cebrail.
Aaaa! Nasıl gidelim? Fa fare sesi mi lan? Lan! Fare var lan.
Merhabalar.
Fare var dükkanda. Gene mi sen ya? Krep iki sandviç bir kahve alabilir miyim? Bunu mu gıcık? Git ya. Yapmazsak ne olur? Yapmazsak ne olur ki? Fare, bir de faremiz mi eksikti ya? Neden sevmedim? Krep yazmıyorum. Krepler işte. Of. Of.
Sakin ol.
Sen ne istedin be? Of, bir de domates mi istiyorsun? Bir de başım da ağrıdı şeyden ya.
Ketçap hardal istiyormuş ya. Abicim ketçapla hardal yazmıyorum. Ben mi malım? Anlamıyorum ki ya. Bak ketçapla hardal istedim. Az önce bir adam beni caddede gördü ve korktu. Gece yarısı palyaçolar kim? Palyaçolar kimse sevmiyor herhalde. Buyurun. Nasıl gidiyor evlat? Bir adam para ödemeden gittiğini duydum. Bu senin maaşından kesilecek. Şaka lan. Şaka. Böyle şey olmaz. Bu fritöz ve dondurucuyu harika bir fiyata aldım. Artık kızarmış yiyecekler servis ediyoruz. Yok arkadaşlar, bu videoya kırk like gelsin. yirmi like gelsin. Öyle devam edeceğim. Görüşürüz, bay bay.